Yeni anayasayla ilgili anayasadaki Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi konularla ilgili Devlet Bahçeli ve MHP'nin de önerisi olmuştu. Bak bunlar unutuldu. Şimdi aklıma geldi. Ve tam bu yeni anayasa önerisini, yani devletin yeni yönetilme şekli ile ilgili önerisini Devlet Bahçeli konuşurken o sırada Sedat Peker'in ifşaatları başlamıştı ve bir anda o gündem kapanmıştı. Dikkat edin, orada Devlet Bahçeli iki tane başkan yardımcısı modeli sunuyordu aslında. Şimdi geldiğimizde düşünüyorum da acaba yeni anayasa Devlet Bahçeli'nin önerdiği gibi başkan yardımcılığıyla beraber mi olacak ve o başkan yardımcısı Bilal Erdoğan mı olacak? Bakın ilginç. Yani Bilal Erdoğan'ın sahneye yavaş yavaş bu şekilde mi acaba çıkartacaklar ve 2032'de de Bilal Erdoğan'ı mı konuşacağız?
Ben öyle bir şey ben onun mümkün olmadığını düşünenlerdenim.
Evet.
Ben onun mümkün olmadığını düşünenlerim. Bilal Erdoğan'ın bugün itibariyle devletin yönetici kadrosu olacağını düşünmüyorum. Ne Cumhurbaşkanı adaylığı ne Cumhurbaşkanı yardımcılığı kardeşim. Bugün itibariyle Bilal Erdoğan'a biçilen tarihsel rol AK Parti'nin genel başkanlığı. Bilal Erdoğan'ın da tarihsel olarak istediği görev AK Parti Genel Başkanlığı. TÜGVA bunun için hazırlandı. TÜGVA tarihsel olarak kurulduğu andan itibaren Bilal Erdoğan'ın gençlik kolları olarak ve gelecekteki siyasi kadroları olarak hazırlanıyor. Şimdi bu bugün itibariyle mümkün değil. O bir Kürt, bir Alevi olayını bence hep beraber göreceğiz ne zaman olacağını. Öcalan'la mesele tamamlandığında olacak. Genel af yasası değil ama PKK'ya özel af çıkarıldığı zaman olacak. 7000 PKK'lı Türkiye'ye döndüğü zaman olacak. Çünkü onun için bir yasa değişikliği, kanun değişiklikleri gerekiyor. Ardından bir anayasa değişikliği de bu iş tarihsel olarak bir yere getirilecek ve o değişiklik yapılacak bence. O değişikliği de koyacaklar. Yani Erdoğan 2028'e doğru giderken çok büyük ihtimalle bir Kürt, bir Alevi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak.
Evet. Bu arada demin Devlet Bahçeli'nin hani Erdoğan da bu sürecin başından beri vardı, niye benim gibi net bir şekilde konuşmuyor? Bu ihale, eğer bu süreç bir gün patlarsa bu ihale bana mı kalsın istiyor Erdoğan diye iddiaların olduğunu söylemiştim. Ali abi de böyle bir şeyin olmasının imkanı yok.
O da mümkün değil. Bir şey olur mu? Erdoğan bu sürece sahiplenmediğini söyleyen kim ya?
Tamam. Evet, Ali abi de bunun olmayacağını söylüyor. Fakat şimdi bunu bir yere bağlayacağım Ali abi. Özgür Özel de hani CHP ne yapacak diye konuşuyoruz ya. Özgür Özel de bu iddialara uygun bir yorum yaptı. Onu bir okumak istiyorum. Dedi ki Sırrı Süreyya Önder'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkındaki sözlerini aktardı.
Sırrı Süreyya Önder Özgür Özel'e demiş ki bu Akın Gürlek'i sen bilmezsin, en iyi ben bilirim. Dolmabahçe sürecinde Nevruz'da o bildiriyi sen okuyacaksın dediler bana ve çıktım okudum. Hatırlayın, Sırrı Süreyya Önder o bildiriyi okumuştu. Ve sonra okuduğum metinden dolayı 3,5 yıl ceza yedim. Ve bu cezayı veren de Akın Gürlek'ti demiş Sırrı Süreyya Önder. Ve bana buradan ceza verme. Ve ben de Akın Gürlek'e dedim ki diyor Sırrı Süreyya Önder, bana buradan ceza verme, bak bir daha barış için ya da bu bildiriyi okuyacak bir adam bulamazsın ha diyor. Ama Akın Gürlek de Sırrı Süreyya Önder'e sırıtıyor ve bastı cezayı diyor. Yani Erdoğan zoru görünce Dolmabahçe görüşmelerinden haberim yoktu diyor. Oysa ki her şeyi Erdoğan planlamıştı ve konuşmuştu şeklinde Sırrı Süreyya Önder'le Akın Gürlek'in konuşmasını Özgür Özel söyledi. Yani Erdoğan'ın bu şekilde bir siyaset anlayışının olduğunu Özgür Özel'in cümlelerinden anlıyorum Ali abi. Yani olabilir. Her an ben bırakıyorum, ben yoktum.
Ya tabii bir şeyi düzeltmek gerekiyor. Cezaları savcılar vermiyor. Cezaları savcılar istiyor. Ama cezaları mahkeme heyeti, mahkeme başkanı mahkeme heyeti veriyor. Onu bir kere bir düzeltmek isterim orada. Şunu söyleyeyim. Akın Gürlek çok özel bir adam. Yani Erdoğan'ın en stratejik davalarını gören adam. O dönemde Selahattin Demirtaş'a ceza verilmesi gerekiyordu. Kobani davası üzerinden Selahattin Demirtaş'ın mahkum edilmesi gerekiyordu. Ama herkes unutuyor. Herkes Yasin Börü olayını hatırlatıyor hemen. Kardeşim, Yasin Börü ile ilgili Türk mahkemelerinin verdiği karar Selahattin Demirtaş'ın suçu olmadığını beraat kararı verdi. Bunu bir düzeltelim. Yani herkes tak tak söylüyor da Kobani meselesiyle ilgili olarak da Kobani olaylarının ne zaman olduğunu, Selahattin Demirtaş'ın o açıklamaları ne zaman yaptığını, o açıklamaları yaptığında Türkiye hükümetinin, o günkü Erdoğan hükümetinin peşmerge güçlerine Zaho'dan giriş vererek Diyarbakır üzerinden Kobani'ye gidilmesine izin verdiğini hatırlatmakta yarar var. Anlatabiliyor muyum? Eğer Selahattin Demirtaş Kobani meselesinde suçlu olacaksa PKK'ya, yani YPG'ye, yani PYD'ye Türk hükümeti, Türk Silahlı Kuvvetleri sınır açarak Peşmerge'nin gitmesine izin verdiler. O zaman ki SDG ile ypg ile Türk hükümeti işbirliği mi yaptı? Daha ileri gidelim. YPG'nin şeyi kimdi kardeşim? Salih Müslüm değil miydi? PYD'nin.
Evet. Evet.
Salih Müslüm'ü sen o zaman eğer ypg ve PYD PKK ise sen Ankara'da kırmızı halılarla Salih Müslüm'ü karşıladın mı, karşılamadın mı? O zaman sen o zamanın koşullarında PKK işbirlikçisi misin? Ya Akın Gürlek meselesi Erdoğan'ın Bir savcıya ihtiyacı vardı. O savcılardan bir tanesidir. Ben anlattım bunu. Hala da o tezimin arkasındayım. Lüksemburg Eti Madencilik Pazarlama Şirketi'ne yönetim kurulu üyesi olarak atanması Akın Gürlek'in aslında kontrol edilmesine yönelik olarak yapılmış bir operasyondur. Özgür Özel'e söylettirerek de gelecekte büyümesine, başka yerleri talep etmesine engel olmak üzere yapılmış bir operasyondur. Set çekilmiştir ona. O Özgür Özel'in açıklamalarıyla birlikte. Ki önümüzdeki süreçte hep beraber göreceğiz. Türkiye çok farklı yerlere gidecek şey. Çok farklı yerlere gidecek. Ben mesela şimdi hani komisyona girecek değil mi Cumhuriyet Halk Partisi? Girdi. Bunun karşılığında ne aldı?
Girecek gibi gözüküyor ama şu anda sosyal medyada bayağı bir tepki var.
Yok yok yok.
Onu söyleyeyim.
Hayır hayır.
Evet.
Komisyona girmesi. Hani girelim mi girmeyelim tartışmaları sonucu girme kararı aldı ya. Ne aldı mesela Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi komisyona girmesinin karşılığında?
Ha, o tamam, evet, doğru.
Daha ileri gideyim. İmralı'ya gidilme karşılığında ne alıyorsun kardeşim? Siyaset pazarlık işidir. Siyaset pazarlıktır. Bak iktidar, Erdoğan iktidarı ve Bahçeli bir hamle yaptı. Neydi o hamle? Esenyurt Belediye Başkanı'nı bu terörsüz Türkiye nedeniyle bıraktılar. Ahmet Özer'i. Çok açık söyleyelim bir kere. Bahçeli istediği için bıraktılar. O zaman hatta ben daha ileri gidiyorum. Öcalan istediği için bıraktılar. O zaman da soruyu şöyle sormak gerekiyor. O demek ki Özgür Özel hem İmralı'ya gidilme konusunda hem komisyona katılma konusunda siyasal iktidarla pazarlık yapmalıydı. Mesela Ekrem İmamoğlu 16 belediye başkanı senin içeride. Sen siyaset üreteceksin ve bazen senden talep edilen bir şeyde iktidarın ihtiyacı varsa o ihtiyacı altın tepsi içinde sunmayacaksın kardeşim. Pazarlık yapacaksın. Sen orada bulunmayı ne dedin Türkiye kamuoyuna? Orada ne oluyorsa kamuoyuna açıklama karşılığına geliyor. Bizden gizli bir şey yapılamayacaklar. Kararlar oy birliğiyle alınacak. Oy çokluğuyla alınacak pardon. Tamam. Ama sorun şu. Bugüne kadar ne açıklıyorsun o komisyonla? Düşün işte. Bugün komisyon toplanıyor. Korkusu ve yetkili korkusu ve kaygısından dolayı CHP'nin genel kurullarına havale ediyorlar katılma kararını. Onlar versin biz vermeyelim diyorlar. Halbuki CHP size yetki vermiş. Siz yetkilisiniz. Yarın şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulu katılma kararı aldığında o komisyon üyelerini yapacaklar?
Çok önemli bir soru bu. Ben komisyon üyeleri hakkında da şimdi birazdan bilgi vereceğim size. Ama Ali abi çok önemli bir noktaya değindi sevgili seyirciler. Gerçekten bir sistemle karşı karşıyayız. Bir statiko ile karşı karşıyayız. Niye diyeceksiniz? Hani niye böyle bir anda bir giriş yaptım diyeceksiniz. Şundan dolayı. Ali abiden de aldığım bilgilerle beraber, bana verdiği cevapla beraber, ya kardeşim 23 yıldır, 24 yıldır Muhalefet partilerinin liderleri de meydanlarda bağırıyor, çağırıyor, kendi kitlesinin gazını alıyor, ediyor, şunu ediyor, bunu ediyor. Muhalif seçmen gaza geliyor, heyecanlanıyor falan derken abi sonuçta Erdoğan'ın dediği oluyor. İstediği oluyor. Bu hükümetin istediği oluyor. Ya chatte yazın. Hep böyle oldu mu olmadı mı? Bak oldu mu olmadı mı? Kemal Bey döneminden beri her şeye lafta itiraz ediyorlar ama sonuç ve karar zamanı geldiğinde bir bakıyoruz ki Erdoğan'ın istediği olmuş ya da bu hükümetin istediği olmuş bir şekilde. Ve onlar yoluna devam etmişler. Bunlar da muhalefetteki en güçlü yerlerinde kalmışlar. Babacığım herkesin keyfi yerinde ya. Ne güzel yani. Biz de burada kahvede mavede herkes birbirini yesin, kavga etsin, gırtlaklasın. Gördünüz değil mi o düğünü? Düğünü, Sevigen'in düğününü. Yani ilginç. İlginç günlerden geçiyoruz. Bunun altını çizmek istedim. Bu arada Sırrı Süreyya Önder deyince de aklıma bir şey geldi. Özgür Özel'in söylediği cümle herhalde doğrudur. Anısı daha doğrusu. Sırrı Süreyya Önder'in Akın Gürlek'le ilgili yaptığı yorum. Sırrı Süreyya Önder karakteri önemli bir isimmiş. Devlet içerisinde. Bunu anlayabiliyoruz. Bakın devlet içerisinde Sırrı Süreyya Önder önemli bir adammış. Allah rahmet eylesin. Ama yine bu komisyon gündemi, ya komisyon diyorum, bu ikinci barış süreci gündemi ilk daha başladığında yine Sırrı Süreyya Önder gündemdeydi. Görüşmeye gidiyordu. Hatta son olarak da Erdoğan'la görüşmüştü. Bir gün sonra da aort damarı yırtıldı. Adam öldü. Yani konumuz değil bu akşam ama Sırrı Süreyya Önder'in de ölümüyle ilgili açıkçası biraz şüphelerim var. Onu da söyleyeyim. Yani ilginç bir detay olsun diye bunu da söylemiş olayım. Ve bir taraftan da hem bu süreçte ne olacak diye beklerken Selahattin Demirtaş gündemi ortaya çıktı. Bahçeli bir şey diyor, Erdoğan başka bir şey diyor falan derken Bülent Arınç çıktı ve dedi ki ben gittim cezaevine, Selahattin Demirtaş'la görüştüm ve Demirtaş bana dedi ki Sayın Erdoğan'la görüşme talebim var. Geçmişteki olayları bir tarafa koyalım. Erdoğan'a kin duymuyorum. Benim gibi onun da yanlışları olabilir. Bundan sonra siyaset düşünmüyorum. Bak burası önemli. Bundan sonra siyaset düşünmüyorum. Erdoğan'a rakip olmayacağım. Ülkem için ne yapmak gerekiyorsa onu da yaparım şeklinde bir açıklama yaptı. Söyleniyor. Ama ben daha bu açıklamayı ilk gördüğümde dedim ki ya Demirtaş bu şekilde konuşacak bir siyasetçi değil. Ya daha önce öyle değil. Ya değişti. Adama bir şey yaptılar içeride belki de bilmiyoruz. Ya da bir şeylerden korkuyor bilmiyorum. Ya da belki de zorla bu cümleler söylettirildi. Ya hükümet yetkilileri kusura bakmayın yani Rasim Ozan Kütahyalı diye bir adam var.
Yok o intihar edecek içeride, yok eder. Yok haberini alırsak böyle olur gibi cümleler kullanıyor yani. Ben şüpheleniyorum. Yani onun için bir anda Selahattin Demirtaş gündemi ortaya atıldı ama ilginçtir. Bugün Selahattin Demirtaş bir mektup yayınladı ve bir baktık ki Bülent Arınç'ın iddialarını adeta boşa çıkarttı Demirtaş. Evet, 2016'dan beri mahkum olan bir isim Demirtaş. 10. yıla giriyoruz ama bu şekilde gündeme gelmesi normal mi Ali abi? Süreçle ilgili midir? Demirtaş, Bülent Arınç olayına ne diyorsun?
Şimdi bir kere önce söyleyeyim. Bugünkü kapağımız bizim bu iş bitti. Tamam mı? Yani özel geri dönüş yok. Bu iş bitti kapağını atmıştık. Şunu söyleyeyim. Bu iş bitti. Bu PKK meselesi, terörsüz Türkiye meselesi sadece Türkiye ile ilgili bir karar değildir. Arkasında Batı'nın, Avrupa Birliği'nin merkezi Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ve çok açık net ABD'nin yer aldığı bir Batı ittifakı söz konusudur. Yani bu Batı ittifakının Orta Doğu coğrafyasında ne istediğini bilmeden ve Türkiye'deki iktidarın da yönünü Türkiye, Rusya, Çin yani Afrasyacılıktan geçen yıl NATO zirvesine katılarak Erdoğan'ın yönünü çizmesi üzerinedir. Artık o tercihini NATO'dan ve Batı'dan yana yapmıştır. Şimdi bu noktada bakınca Demirtaş meselesini ben şöyle söyleyeceğim. Sen cezaevinde olsan, seni Bülent Arınç ziyaret etse, sohbetin içerisinde Bülent Arınç dese ki ona, ya Erdoğan'ı ziyaret eder misin? Ederim dese. Geçmişte hepimizin yaptığı hatalar vardır dese siyaseten. Anlatabiliyor muyum? Bülent Arınç da dışarı çıkınca dese ki işte şeyle yaptığım, Demirtaş'la yaptığım görüşmede Erdoğan'la görüşmek istedi. Geçmişteki hatalarından söz etti ve siyaseti bıraktığını söyledi dese. Selahattin Demirtaş bu açıklamalardan rahatsız olur mu? Bu bir. Olur. İki. Bülent Arınç'la böyle bir sohbet yapıldığında Demirtaş bu sohbetin dışarıda konuşulacağını bilmez mi? Yani cezaevinde özel bir sohbet gerçekleştirmedin sonuçta. Bak ben sana bir cümle okuyacağım Selahattin Demirtaş'tan. Selahattin Demirtaş bu şeyden çok rahat olmuş, rahatsız olmuş. Ama diyor ki iyi niyetle dahi olsa. Bak şimdi ben bir mektupta ya da bir konuşmanın içerisindeki kimi kelimeleri önemli bulurum. Yani asıl şey orada gizlidir. Ne diyorlar ona?
Anlam. Bak, iyi niyetle dahi olsa hiç kimsenin benim adıma konuşma yetkisi yoktur. Doğru ama Bülent Arınç'ın yaptığı iyi niyetledir. Şimdi gerektiğinde ben düşüncelerimi kamuoyuyla zaten paylaşıyorum. Benim doğrudan paylaşmadığım hiçbir açıklama, yorum, düşünce beni bağlamaz. Çarpıtma, uydurma, yanıltma amacıyla yapılan ve bana mal edilen düşünceleri de şaşkınlıkla, üzüntüyle karşılıyorum. Maalesef ki hapiste olmanın dezavantajıyla yıllardır bu yapılıyor ve her birini düzeltmeye çalışmak bile ayrı külfete dönüşüyor demiş. Bundan sonra parti yöneticilerinin ve ailesinin, avukatlarının dışında kimseyle görüşmeyeceğine yönelik olarak karar almış. Ama ilginç bir olay var. Tabii bu açıklamasının ardından Selahattin Demirtaş'ın yeni bir açıklaması var. Şimdi oraya da bakalım. Hemen şöyle geleyim. Geleyim de nasıl geleyim? Ferit, nasıl geleceğim?
Neye geliyorsun abi? Ne oldu?
Selahattin Demirtaş'ın yeni açıklamasına geleceğim ama gelemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir saniye bulmaya çalışıyorum. Evet. Evet. Demirtaş yeni bir açıklama bu şeyi söyle. Bülent Arınç'a tepki gösterdi. Yeni kararını açıkladı. Bunun ardından bir açıklama daha yaptı. Hemen onu bulmaya çalışıyorum. Kusura bakma lütfen. Bir kenara almıştım. Nerede? Bulamıyorum. Hay Allah.
Tamam abi sen.
Arkadaş ya. Yok, bulacağım, olur mu? Bulmamak ayıp olur yani. Evet. Demirtaş'tan bir süreç açıklaması daha. Yeni bir açıklama bu da. Bu mektubundan sonraki bir açıklama. Burada asıl boyutu burada görmek gerekiyor. Biz aslında başından beri diyoruz ki Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olmasının kararı Öcalan tarafından verilmiştir. Erdoğan tarafından uygulanmıştır. Bak çok net söylüyorum. Diyecekler ki bana Ali Tarakcı ne biçim yorum diyorsun? Öcalan Erdoğan'ın amiri mi? Değil arkadaşlar. Ama Öcalan rica etmiştir. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın dışarıda bulunması ve siyaseten lider konumuna düşürülmesi Öcalan için tapulu arazisinde gecekondu yaptırmaktır. Bak şimdi ne açıklıyor Selahattin Demirtaş? Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar sevgili izleyiciler. Sayın Öcalan'ın inisiyatif aldığı, Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bahçeli'nin de büyük cesaretle sahiplendikleri, Sayın Özel başta olmak üzere muhalefetin de güçlü bir şekilde desteklediği barış girişimlerinin içindeyim. Yanındayım, arkasındayım. Bu konuda Sayın Öcalan ile aramızda bir rekabetin, ayrılığın ya da çatışmanın söz konusu bile edilemez. Bir şey daha söyleyelim. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Sayın Özel başta olmak üzere. Yani Sayın Özel'in bu saatten sonra Özgür Özel'in İmralı'ya gitmemeye yönelik bir karar bildirmesi mümkün değildir. Başına yani o komisyona katıldıysa gidecek arkadaş. Kimse hikaye altına atmasın. Herkes yanılıyor. Belki ben de yanılırım. İzleyicilerimiz de beni sonuna kadar eleştirebilirler. Şimdi diyor ki Meclis Komisyonu'nun İmralı Adası'na gidişi tartışılırken gündemin başka yere kaydırılması çok da uygun olmaz.
Abi o
Fakat benim ismim üzerinden yapılan tartışmalar, yakıştırmalar dolaylı ve doğrudan şekillerde süreci etkiliyor. Bu nedenle birkaç konuya net olarak açıklama kazandırmamın iyi olacağını düşündüm diyor. Dışarıda sürece kriz yürütülürken en son istediğim şey benim gündemin başına oturtulmamdır. Şu günlerde acil ve barışın önünü açacak bir gelişme beklenirken, yani meclis komisyonunun İmralı adışına gidişe tartışılırken gündemin başka yere kaydırılması da çok da uygun olmaz. Fakat benim ismim üzerinden yapılan tartışmalar, yakıştırmalar dolaylı ve doğrudan şekillerde süreci etkiliyor. Bu nedenle birkaç konuya net olarak açıklama. Sayın Öcalan'ın inisiyatif aldığı, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Bahçeli'nin büyük cesaretle sahiplendikleri Demin Özgür Özel'in de muhalefetinde destek verdi. Sayın Öcalan'ın rolü, misyonu ve tarihi sorumluluğu son derece önemlidir diyor. Göndermeler yapıyor. İmralı ile Edirne koşullarında bu misyonun sağlıklı bir şekilde tamamlama imkanımız yoktur. Bak, İmralı ile Edirne koşullarında. Bu da bir gerçektir. Bak, tekrar söylüyorum. İmralı ile Edirne koşullarında. Yani Edirne'nin koşulları, İmralı koşulları eşittir diyor. Bu koşullarda da bu misyon sağlıklı bir şekilde tamamlanamaz. Yani İmralı'ya da özgürlük, Edirne'ye de özgürlük. Net çizmiş. Ardından devam ediyor. Dayatma, pazarlık ve koşul değildir bu. Umarım Meclis Komisyonu İmralı'ya gider ve ne demek istediğimi yerinde görür, gözlemler diyor. Arkadaş, Selahattin Demirtaş'ın Öcalan'ın olduğu bir yerde Öcalan'ın önüne geçebilme şansı yoktur siyasete. Bak, bu kadar net çiziyorum. Bunu yapabilme şansı mümkün değildir. Ve başka bir şey söyleyeyim. Demirtaş Öcalan'dan da daha çok sevilmektedir. Bu da bir başka realitedir. Ama buna rağmen Selahattin Demirtaş ne Öcalan'a meydan okuyabilir, ne Öcalan'ı eleştirebilir, ne Öcalan'la ilgili olumsuz bir tavır koyabilir kardeşim.
Doğru.
Koyamaz. Mümkün değil.
Evet, bu süreçte bu arada demin Akın Gürlek'le ilgili verdiğim, yani Özgür Özel'in söylediği olayda Ali abi bir düzeltme yapalım, ben kaçırmışım senin cevabını orada. Akın Gürlek o zamanlar hakimmiş, savcı değilmiş ve Sırrı Süreyya Önder'in de kararını Akın Gürlek veriyor. Onun da bilgisini vereyim. Yani Özgür Özel'in bahsettiği olay bu şekilde gerçekleşiyor. Onun da bilgisini verelim. Öte yandan da şimdi sosyal medyaya bakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi yarın hayır oyu versin, İmralı'ya gidilmesin oyu versin diye bir CHP'lilerden bir kampanya tarzında bir şey var. Görüyorum. CHP'nin tabanının, genel kitlesinin de bu sürece hayır dediğini. Bu sadece süreç ya da Kürt sorunu olayındaki çözümle ilgili değil, CHP tabanının niye hayır dediğini az çok ben anlayabiliyorum. Yani Erdoğan'ın ya da Cumhur İttifakı'nın istediği olmasın kardeşim diye diyenlerin çoğunlukla olduğunu farkındayım. Hayır diyorlar.
Ve Sözcü gazetesinin de haberine göre baktığımda CHP'nin hayır deme ihtimalinin yüksek olduğunu ama biliyorsunuz bir ön oylamaya gitti CHP. Yani bugün toplantılar yapıyorlar ve oradan bazı bilgiler sızıyor. Saygı Öztürk'ün haberine göre isim de veriyorum. Sezgin Tanrıkulu, Oğuz Kağan Salıcı, Okan Konuralp ve Taşkın Özer'in İmralı'ya gitme yönünde, evet, İmralı'ya gitme yönünde evet oyu kullandığını daha şimdiden CHP'nin sanırım 11 üyesi vardı. 4'ünün de evet yönünde açıklama, yani oyunun bu şekilde olacağının da bilgisini verelim. Yani yarın kritik bir gün. Diğer partiler de önemli. Şimdi bakıyorum. Bir kere Yeni Yol İttifakı var biliyorsunuz. Onlar oy kullanacak. Onlar evet diyebilirler. Deva Partisi, işte Yeni Yol, Gelecek Partisi gibi. Önder Aksakal gitmiyor DSP. Fatih Erbakan komisyondan bile çekeceklerini söylediler ki onların da bir kişi var diye biliyorum ben komisyonda. Öyle hatırlıyorum. Durum böyle ama tabii komisyon istediğini desin sevgili seyirciler. Burada bir kritik, kritik nokta daha var. O da PKK ne diyor? Sürecin muhatabının diğer tarafı. PKK'lı önde gelen isimler ne diyor? Onların haber akışlarına, onların yorumlarına baktığımda burası önemli. Öcalan'la muhatap olmazsanız, Öcalan'ı muhatap almazsanız biz bu süreçte yokuz kardeşim diyorlar. Zaten herhalde durum da buradan kaynaklı. Hani yayının başında sormuştum ya, ya kardeşim bu Öcalan merakı nereden geliyor bu İmralı? Adam zaten mektup yazıyor, istediğini söylüyor. Video çekiyor, kameralı video çekiyor, istediğini söylüyor. Gördük, videosunu izledik.
Ferit,
Niye şimdi İmralı'ya gitmek istiyorlar diyoruz ya, işte orada galiba PKK tarafının bir ısrarı var. Onu göreceğiz diyorlar. O muhatabı göreceğiz, evet.
Ferit son derece doğal ama bir düzeltme yapacağım. Demin hafızam beni yanılttı. İzleyicilerden özür dileyeceğim. Akın Gürlek 2021 yılında hakim, 26. Ağır Ceza, 37. Ağır Ceza ve 14. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı yürütüyor ve 26. Ağır Ceza Mahkemesi olduğu dönemde o Sırrı Süreyya'nın anlattığı, rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in anlattığı dönemde terör örgütü propagandası yapmak suçlamasından 4 yıl 8 ay, Önder ise 3 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Demirtaş'ın 4 yıl 8 ay. Onun dışında hukukçular, Çağdaş Hukukçular Derneği gibi davalardaki eski Türk Tabipler Birliği Şebner Korur Fincancı ile ilgili, Canan Kaftancıoğlu ile ilgili, Sözcü gazetesi yönetici ve çalışanları ile ilgili verdiği kararları da hatırlatmaya da yarar var. İzleyicilerden de o hafızamın eksikliğinden dolayı özür diliyorum lütfen. Şimdi